Nasıl çareler buldunuz? Nasıl eklediniz, çıkardınız?
Evet.
O matematiği bir öğrenmek istedim doğrusu.
Şimdi şöyle, nihayetinde pandemide, depremde ve en son yaşadığımız Maraş merkezli depremde, büyük depremde e, bunlar hepimiz için zaten büyük travmalardı.
Büyük depremde.
Ama bunun aynı zamanda ekonomik yansımaları da oldu. Yani aslında en önemli, bizler için en önemli yansımaları ekonomik yönden çok ciddi darboğaza girdi bütün belediyeler.
Şu anda daha da devam ediyor.
Ee, tüm yerel yönetimler şu anda ekonomik olarak çok büyük bir darboğazda. Ee, örnek vereyim, bizim gelirlerimizin tamamı biliyorsunuz yasayla belirlenmiş gelirler. İller Bankası'ndan gelen paylar veyahut da işte vatandaşa salınan vergiler, işte emlak vergisi, e, onun dışında <clears throat> topladığımız diğer paylar, katı atık gibi.
İller Bankası. Şeyden, su faturadan falan gelenler var.
Yani tabii işte yani sınırlı işte hepsi de yasayla belirlenmiş bu gelirlerin.
Sanırım.
Ee, bunlarda özellikle İller Bankası, yani bu gelirlerin içerisindeki ana kalem oluşturan İller Bankası payında inanılmaz bir şey var. Yani düşüş demeyelim, enflasyona göre e, çok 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 aşağıda kaldı. Yani şimdi şunu diyemeyiz, işte geçen yıla göre düştü, böyle şey söylemeyiz ama enflasyon oranına göre çok aşağılarda kaldı. Yani örnek vereyim, bundan önceki dönemlerde İller Bankası'ndan gelen payla işte işçi maaşı, memur maaşı, kadrolular, sözleşmelerin maaşları ödenir. Üzerine bir o kadar da para kalırdı.
Kalın.
Şimdi İller Bankası payıyla belki işçi maaşlarının yarısını anca ödeyebiliyorsun. O duruma geldi şu anda.
Bunun açıklamasını hiç sordunuz mu? Yani niye böyle oluyor diye soranlar, sorulanlar var mı?
Şimdi şöyle, bu nihayetinde e, işte beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasa ve aynı zamanda e, bu vergi kanunlarında e, işte bu e, beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasanın atfıyla vergi kanunlarından belirlenen oranlar nispetinde bizlere e, gelir geliyor. E, bunun en büyük açıklaması vergi gelirlerinin düşmesi, Türkiye'deki toplanan vergi gelirlerinin düşmesi ya da bizim bölgemizdeki e, vergi gelirlerinin düşmesi. Bundan kaynaklı e, olduğunu düşünüyoruz. Çünkü ona göre hesaplanıyor. Bütün hesaplamalar da ona göre yapılıyor. E, bu ülkedeki ekonomik krize aslında, yani bütün bu işin bağlandığı nokta ülkede yaşanan ekonomik kriz.
Şu anda her şey oraya yerleşti.
Tabii oraya bağlamıştı.
Bir de e, örneğin ben Buca'yı düşünüyorum. Yani can kaybı e, galiba yaşandı, bir ya da iki kişi mi? Depremde e, ya,
Yok, sadece bir vatandaşımız şeyden e, kork, korktuğu için balkon.
korktu, korktu da ondan. Ama Buca'da da epey bir bina e, etkilendi bu işten. E, kentsel dönüşüm ihtiyacının olduğu ilçelerden.
Abi, bir, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Şimdi düşünüyorum ben, belediyeler <clears throat> yani ne, ne inşaatlar ne kadar yaygın olursa oradan da bir gelirleri var. Ama ekonomi yüzünden müteahhitler kıpırdanamıyor.
Tabii ki.
Durdu inşaatlar. Bir de oradan bir darbe yediniz aslında.
Her şey. Evet, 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 evet. Şimdi şu anda e, yani yaşadığımız depremler, işte İzmir'de yaşanan, Bayraklı'da yaşanan deprem, ondan sonra Buca'da yaşanan, e, her ne kadar küçük desek de biz onun bayağı bir böyle ciddi hissettik onu biz Buca'da. E, ki deprem bir de en son artık yani hani e, tarihin en büyük depremlerinden bir tanesi Maraş merkezi depremde gerçekten bu gerçeği gördük.
Öyle Maraş'taki.
Yani bekleyecek zamanımız yok. Bir an önce e, artık ne yapıp ne edip bizim bu depreme dayanıklı konutlara e, vatandaşlarımıza bunu kazandırmamız gerekiyor. Bunun için ne yapılması gerekiyorsa, yani burada belediyelere, yerel yönetimlere, hükümete kime ne görev düşüyorsa, bakın bir şey söyleyeceğim.
Aslında bir birlikteliğe ihtiyaç var.
Şimdi unuttuk şu anda, biliyor musunuz?
Unuttuk.
Deprem gitti şu anda. Depremle ilgili her şey unutuldu. Genel seçimi konuşuyorduk. Genel seçim bitti. Ardından işte ekonomi, işte yakında yerel seçim gelecek. Unuttuk, deprem yine gitti. Şimdi burada hani ne diyorduk biz işte deprem öncesinde arama kurtarma ekiplerinin işte daha böyle yetkin hale getirilmesi, işte kentlerde e, toplam alanlarının oluşturulması, <clears throat> ondan sonra işte depreme dayanıklı binalar için planlamalar, buna benzer çalışmalar, bunlar yapılacaktı.
Bir bilincin oluşturulması.
Şimdi gündemden çıktı. Bakın televizyonlarda görüyor musunuz işte depremle ilgili bir...
Sevgili başkan, yani e, şey
Şimdi şeyin on yedi Ağustos'un şeyi geliyor. Ya, evet.
o günde konuşur konuşur unuturuz ama başka bir şey var. Eylül'ün on birindeymiş galiba okullar açılacak. İzmir'de şu anda ben bir haftadır ona bakıyorum. Bazı velilerle de bu konuda yüz yüze geldim, görüştüm. Ee, Bayraklı'da mesela depremden dolayı epey bir okul boşaltıldı. Sonra bir baktım, aa Buca'da da var, Karabağlar'da da var, her yerde var.
Her yerde.
Ve bu sene ilkokul ve ortaokul anlamında ciddi bir sıkıntının çekileceğinin sinyalleri var. Hani nasıl olur, ne kadar olur bilmiyorum. Mesela Buca'da da e, karar verip boşaltılıp yapılmayan, bu sizinle ilgili bir şey değil ki, o bu sonuçta Milli Eğitim Bakanlığı ya da valilik yapacak.
Tabii.
Peki sevgili başkan, ben şimdi daha ciddi konulara geleceğim ama bir şeyi öğrenmek istiyorum. Ya sizin e, bu e, bugünlerde bu da çok tartışılıyor. Sokak hayvanlarıyla şikayet edenler, etmeyenler. Şimdi Buca'da çok sempatik bir çalışma yaptınız siz. Yani önünden geçerken bile gel bana gel bana diyen böyle bir duvarları olan bu sokak hayvanlarıyla ilgili sizin bu barına, barınağınızda siz ne yapıyorsunuz da vatandaş bu kadar memnun? Yani siz orada farklı bir şey mi yapıyorsunuz? Ben gitmedim, görmedim, bilmiyorum ama siz geleceğinizi duyduğunuzdan beri mesela bir e, köpek edinmiş vatandaş, orada işte çayını da içmiş, kahvesini de içmiş, e, ata babasına kadar e, soy ağacını neredeyse vermişler.
Şimdi şöyle. Evet.
Hatta demişler bak bir sıkıntı olursa bize tekrar e, gelebilirsiniz filan diye.
Evet.
Ya böyle bir şey, şey girelim, sonra ciddi konulara geçelim.
Şimdi öncelikli olarak yani oradaki bizim özel veterinerlik hizmetlerinin e, bulunduğu alandan bahsediyorsunuz.
Daha... Hı hı.
E, fiziki olarak, fiziki ortam olarak gayet güzel bir ortam.
E, işte yani oraya gelen vatandaşlarımız geldiğinde, örnek veriyorum bir kedi sahiplenmek için geldiğinde orada çayını kahvesini içebiliyor. Orada küçük bir alanımız var.
Hı hı.
Ee, pet shop, oradan alışverişini falan yapabiliyor. Onun haricinde orada aldığı işte sahiplenmiş olduğu can dostlarımızla ilgili biz bütün çalışmalarını yapıyoruz. Aşılarını yapıyoruz. Onun haricinde bir işte varsa bir rahatsızlığı onunla ilgili tedavisini gerçekleştiriyoruz. İlerideki yapılacak aşı takviminde yine şeye hatırlatıyoruz. Bize geliyorlar, yine ücretsiz aşılarını yapıyoruz.
En önemli olan o işte. Yani hayvanı verip kurtulmuyorsunuz.
Tabii tabii aşılarını yapıyoruz.
Siz sürekli buraya gel diyorsunuz.
Elimizden geldiğince mama takviyesi yapmaya çalışıyoruz. Bir tane engelli kedi evimiz var. İşte böyle şöyle oluyor. Genelde özellikle işte kent yaşamında oluyor yani işte bizler gibi can dostları trafik kazası oluyor.
Doğru.
Çok engelli kedi var. Yani bacağı kopmuş, onun dışında bunların orada en azından onlara huzurlu bir yaşam.
Uzuv kaybı oluyor. Tabii. Ama ama ne güzel ama Sayın Başkan, bu kadar ekonomik krizde ben pek çok belediyede, İzmir'i kastetmiyorum genelde, bazı şeylerden imtina etmeye çalışırken siz bunları yaygınlaştırmak istiyorsunuz.
Aslında bizim bir projemiz daha vardı da. Hmm. Bir projemiz daha vardı bizim.
Lütfen.
Tabii e, yerle ilgili biraz sorun yaşadık şu anda. E, maliye hazinesiyle ilgili işte yerin e, tahsisini almaya çalışıyoruz. Orası olduğunda çok daha iyi bir ortam oluşacak. Yani daha büyük, daha e, konforlu ve hani can dostlarımızın gerçekten orada e, böyle rahat edebilecekleri. Yani ben şöyle düşünüyorum. Nihayetinde e, yüzyıllar önce, bin yıllar öncesinde e, insanoğlu evcilleştirdi. E, köpekleri de biz evcilleştirdik, kedileri de biz evcilleştirdik. Ama işte yirmi birinci yüzyıl teknoloji çağında artık ihtiyacımız kalmadı.
Doğru. Doğru.
Kalmayınca ne oldu işte şimdi sokaklarda ya